Kanıtlarıyla MrBeast ifşaları, sahte video ve hileler diye bir video geldi.
Eyvah eyvah.
Direkt kanıtlarıyla manıtlarıyla.
Ray.
T serisi mi başlasak ya? Ne diyorsun?
Ne diyorsun ya?
Like, be like really shocked with your mouth open.
O siktir.
Oo.
Yapma be. Zaten böyle bir şüpheli ihtimalle bir diyordum ulan bizim Mr. Beast diyordum da yani şimdi harbi bu video patlarsa ben hakaret ederim ya kanka bu adama.
Yapmayın be.
Now act a little surprised. Like, be like really shocked with your mouth open.
Ananı avradını.
MrBeast'in YouTube'dan silinmesi, doların tekrardan 2 TL olabilmesi kadar imkansız gibi görünse de Jimmy'nin başı büyük belada.
Aa, onun sesi lan.
Dogpack kanalı ile tanışın. Attığı sadece 2 video ile 370 bin aboneye ulaşan ve saatler içerisinde milyonlar alan bir kanal. Dogpack, MrBeast'in yanında çalışan eski bir çalışanıydı. Ve yaptığı videolar MrBeast'in nasıl bir sosyopat, nasıl fake videolar yaptığı ya da nasıl kumar içerikleriyle insanları kandırdığı hakkında. Birazdan duyacağınız kanıtlar sayesinde ikiye ayrılacaksınız. Ya MrBeast'e olan düşünceniz değişecek
Bu adam editör yüksek ihtimal kanka.
Oğlum Homelander mı lan yoksa bu amına koyayım? Böyle kameraların önünde inanılmaz güzel gözüküp aslında arka
Aa,
Ha siktir.
planda inanılmaz derecedeki iblis ve aynı Homelander gibi hep gülerek böyle pozlar falan bilmem ne veriyor ya durmadan.
Az siktir.
Amına koyayım.
Durmadan keyfi yerinde hep böyle gülüyor. Her zaman böyle iyi insanların yanı kameranın merceği bir kapanıyor, sıkıntı çektiriyor herkese.
Oğlum.
ya da burası internet,
evet şimdi yaptırdığımız evleri geri götürüyoruz.
Ebo şüphelendi.
eğlence sektörü, bu tarz şeyler olabilir, normal
Ya boş ver.
Yalvarıyorum, bu evde daha yeni oturuyordum. Problem değil, sana daha farklı evler vereceğim. Ama o evin altında güzel bir mahzen var ve benim için çalacaksın. Hayır, hayır, hayır. YouTube'daki bütün videoların hepsinde eğlendiğini söyleyeceksin. Hayır.
Ya gerçekten evlerini patlatıyorsa?
diyeceksiniz.
Kanka işte o zaman komik olmaz. O zaman komik olmaz.
Kararı siz verin. Birazdan izleyeceğiniz video tıpkı 6 Ağustos'ta yayınladığımız video gibi internetten kaldırılabilir.
Bakacağız bakalım.
2024 olimpiyatlarındaki skandallardan ve ritüellerden bahsettiğimiz bir videoydu. Ancak Fransa ve olimpiyatların doğrudan kendisi videoyu internetten kaldırdı ve ufak sansürlerle tekrardan getirdik. Bazen yaptığımız videolar riskli de olsa elimden geldiğince sizlere iyi bir sunumla içerikler yapmaya çalışıyorum. Son zamanlarda gösterdiğiniz beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ederim. Sizin verdiğiniz destekler ve farkındalıkla bir yere geleceğiz eğer gelebilirsek. Destekler için lütfen beğenmeyi, keyif alıyorsan da abone olmayı unutma. Jimmy geçtiğimiz 10
Teşekkürler.
Adamın konuşma adabı falan, böyle diksiyonu falan çok hoşuma gitti.
İkna etti değil mi bir anda?
Evet, beni ikna etti kanka. Ben zaten biraz vakit veririm. Zaten YouTube'da da bunu vermen gerekiyor. Adam diksiyonu falan da güzelmiş. Edelim.
gündür kelimenin tam anlamıyla YouTube'un her yerinde. Tüm olay yakın arkadaşı Chris Tyson'ın 18 yaşının altındaki kişilerle cinselliğe yönelik konularda konuşması.
O zaman hatırlayalım bir.
Chris'e verdiğimiz ilk tepkiyi bir hatırlayalım. Amına kodumun Chris'i. Amına kodumun Chris'ine ilk verdiğimiz tepkiyi. İlk tepkiyi kim vermişti hatırlıyorsunuz?
Ben.
İlk tepkimizi İlbey vermişti. Hemen hatırlayalım şöyle bir.
Ben bu olaylar çıkmadan önce verdim de neyse kanka.
Mr. Beast Chris'in gerçekten
Ve Jimmy'nin bunları görmezden gelmesiyle başladı. Konu hakkında tam 500 bin adet Discord mesajı ortaya çıktı. Hatta MrBeast'in Chris'in boyutunu biliyorum. Oldukça büyük yorumları bile ortaya çıkan mesajlar arasındaydı. Tüm bunların üzerine MrBeast sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi geçtiğimiz günlerde
Hatırladık. Ha bak onun şeyin infosu geldi. Bir insanlar fark etmiş. Mr. Beast bu videoyu attığında aslında insanlar YouTube yorumlarında Mr. Beast'e tepki vermiş. Tepki verilen bütün yorumların hepsini teker teker silmişler kanka.
Kanka bot ayarlamışlar ona.
bir video yükler. Video bir
Millet nokta falan koyarak atıyor böyle değişik.
Evet silmişler. Silmişler aynen.
günde 100 milyon izlenim alsa da 3.7 milyon beğeni ile 1.8 milyon dislike alır. Neredeyse 2 milyon dislike insanların MrBeast'ten ne kadar nefret etmeye başladığını kanıtlar gibiydi. Ancak hikaye burada yine ikiye ayrılıyor. 1.8 milyon dislike'ı gösteren bazı içerik üreticilerinin MrBeast'i kötülemek için yapıldığı söyleniliyor. Sebebi ise MrBeast'in ekibinden biri canlı kayıt alarak videonun sadece 20 bin dislike aldığını gösterdi. Ama olay burada da bitmiyor. MrBeast Chris Tyson veya fake videolar hakkında gelen tüm yorumları videosundan kaldırmaya başladı. Videoyu daha iyi anlamanız için kanıtları görmeniz gerekiyor. Jack Weedle ile tanışın. Kendisi MrBeast'in yine eski bir çalışanı ve 8 Ağustos tarihinde Dogpack kanalına katılarak MrBeast tarafından nasıl şiddete ve insan dışı muameleye kaldığından bahsetmiştir. Bu hikayeye geldiğimiz zaman kiminiz hak verecek, kiminiz Jack'in karşısında olacak.
Homelander.
Jack konusu oldukça karmaşık taraflara çekilebilir. Öncesinde Dogpack'in kanıtlarıyla başlayalım. Ekranda gördüğünüz bu tren bilgisayar yardımıyla yapıldı. Ferrari hiçbir zaman keskin demirler tarafından parçalanmadı. Çünkü mekanizma yine bir bilgisayardı. Tren videosundaki devasa çukur da hiçbir zaman olmadı. Çünkü bu da bilgisayardı. Okul otobüslerinin üstünden uçan bu araba yine hiç olmadı. Çünkü o da bir bilgisayardı. Ya da Jimmy videosunda arkadaşlarıyla yürürken arkada hiçbir zaman patlama olmadı. Çünkü patlamayı yapan yine bilgisayardı. Jimmy'nin terk edilmiş şehirde 7 gün
Tamam, bu olabilir.
Bunları biliyorduk abi zaten.
geçirdiği
Yani.
Bunların evet belirli bir kısmını biliyorduk abi.
kısmı yine yalandı. Çünkü videoda görünen terk edilmiş binalar CGI, yani bilgisayar destekli görüntü yardımıyla yapılmışlardı. Bitti sanıyorsan daha
Gene.
Baba bile kalmamışlar.
Editörler de iyi yapmış ama yani amına koyayım hiç fark etmedim ben.
Kanka adamlar harbiden bir şey söyleyeceğim. CGI ile bütün arazileri mi evleri mi yapmışlar kanka?
Abi bir video daha var, o da komple fake. Yani bundan sonra söylüyor.
Nasıl oğlum?
Bundan sonrakini söylüyor.
Daha çok fazlası var, yeni başlıyoruz. Jimmy denizde 7 gün geçirdiği hakkında bir video yapar ve tüm zamanı bu teknede, bu çadırda geçirdiklerini söylese de videodaki bir hata yüzünden gece vakti çadırın içinde uyuyan kimse görünmez ve hemen bir sonraki sahnede ansızın herkes çadırdan çıkar.
Bu.
Dogpack'in iddiasına göre bu çekimler sadece birkaç saat sürdü ve ne zaman uykuya ya da zamana ihtiyaçları olsa yanlarında getirdiği lüks yatta kalıyorlardı. Mac ile tanışın. Kendisi fake videolar yaptığı kanıtlanan ve hala devasa izlenen Airrock'ın arkadaşı. Abi insanoğlu Türkiye'de de olsa, dünyanın bir tarafında da olsa ne kadar yanlış yaparsan yap yine de desteklenmeye devam ediyorlar. Müthiş. Ve her nedense Mac bir gün random bir yarışmacı olarak Mr. Beast'in çemberin
Ama bir şeyciyim, ben de sana yapayım. Yapabilir misin Flow? Sen bayağıdır bir benim takipçimsin. Zaten kurucu rozetin falan bilmem. Bir tane yapsana Flow. Nasıl oluyor çok merak ettim. Bir ara çalış, haber ver bizim moderatörlere. Ne kadar şeyleri yapabiliyor bu teknolojiyle birlikte şeyler yapabiliyor işte.
Ne o?
FX var ya.
Evet yapabiliyor. Bir yapsana bir Flow. Çok merak ettim kanka nasıl oluyor.
Tamam.
içerisinde en çok kalan adlı yarışmaya katılır. Peki ya çemberden ilk çıkan kim mi oldu dersin?
Yayında böyle bir video tarzı sana bir şey ayarlamamı ister misin? Yapmak istediğin bir video falan. İşte sen bir ambiyans düşün, ben de sana kameraya göre manipüle etmek için o tarz şeyler yapayım. Bir dene bakayım yapabiliyor musun?
Mac ve MrBeast bu adama araba hediye etti ilk çıktığı için.
Green screen olmadan zor değil mi abi?
Yapar oğlum, yapabiliyorsun.
Olay burada da bitmiyor. Yarışmaya katılan sözde random kadınlar arasında
Tamamdır, yapayım. Kim sildi lan o çocuğun mesajını?
Mr.
Yanlışlıkla silmiştir ya.
Beast'in menajeri bu kadın ve Mr. Beast'in kız arkadaşı da bulunuyordu.
Yanlış kısımmış.
Her bir yarışmadan erken elenir ve en az on binlerce dolar para kazanırlar. Jimmy'nin başını belaya en büyük sokabilecek durum ise kitlesini. Dolayısıyla 18 yaşının altındaki bazı kişileri de kumara alıştırmasıydı.
Video bitince haber ver, ben şey yapacağım.
Mr. Beast'in çikolatalarında bir QR kodu gelir ve okuttuğunuz zaman Mr. Beast'in yönlendirdiği ve çark çevirerek ödüller kazanabileceğiniz bir siteye yönlendirir. Ne kadar çok çikolata o kadar jeton hakkı demekti. Bir canlı yayında ise yaptığı tişörtleri ve hoodie'leri satar. Satışların yüksek olması için ise 30 saniye sonra, 1 saatin başında, 10 dakikanın başında gibi bazı random dakikalar verir. Her bu dakikalara geldiğimiz zaman alışveriş yapan kişilere iPhone, 10.000 dolar gibi ödüller vereceğini vaat eder. Sonrasında ne mi oldu dersin? Jimmy sadece birkaç saatlik yayında 10 milyon dolara yakın para kazanmıştır. İnsanların hediyelerini vermiştir ama hiçbir şekilde söz verdiği dakika ya da saatte vermediği için birçok insan mağdur kalmıştır. Hatta Dogpack'e göre Jimmy'nin bilgisayarında her zaman zaten garanti kazanacak kişilerin isimleri yazıyordu. Sanırım burası videonun en büyük fiyaskolarından biri olabilir. Sipariş verdiğiniz tişörtleri ben kendim imzalıyorum dese de ekranda ekipten bir arkadaşının onun imzasını taklit ettiğini ve hemen sonrasında kameraya yakalandığını yüzündeki mimiklerden ve tişörtü eliyle kapatarak uzaklaştırmaya çalışmasından anlayabiliyorsunuz. Bu kadar rastlantı olamaz denilecek bir kanıt ise Jimmy, Charlie'nin Çikolata Fabrikası filminden referans alarak bir video yapar ve Mr. Beast çikolatalarının içine altın bir bilet saklar.
Kazanan kişi hem yarışmaya hak kazanabilecek hem ev, araba, para gibi devasa ödüllerin sahibi olabilecekti. Ve şansa bakın ki 700 binden fazla abonesi olan bu kanal tam da evde bir vlog yapıyorken bu bileti kazanır. Jimmy ile telefonda konuşmalarında bile kolaylıkla anlıyorsunuz bir şeylerin ters gittiğini.
So it is like really like total chance, obviously.
Talk to Jimmy Bella. What do you got to say to
Jimmy, thank you for picking us.
No, he didn't. It was random.
Evine gelen
Niye sokakta amına koyayım bir tane garibana çıkmıyor da bu amına koyayım kanal kanal abonesi olup Jimmy'nin telefon numarasına ait olan telefon numarasını bilen birine çıkıyor? Bana bir açıklama verseniz ya.
Kanka fakir bir adama filmden referans alıp harbi vermek istemişlerdir de
Şans ya.
Ha.
anlarlar fake yaptığımızı diye kesin vermemişlerdir amına.
Niye çıkmıyor kanka? Amına koyayım Wolf Team'de buzkurt satın almak isteyen bir çocuğun önüne niye çıkmıyor bu çıkıyor? Ben anlamıyorum kardeşim. Ben mesela Jimmy'nin telefon numarası olan bir elemana nasıl çıkıyor bu? Bana biri bir açıklasın ya. Nasıl abi?
Şans.
Dur dur dur. Bak az önceki izleyeyim.
İnanılmaz.
Yo ulan öl lan. <laughs> Bağıracağım yine, dur.
Didn't. It was random.
Şurası önemli.
Evine gelen rastgele bir pizzacıya ise MrBeast 1000 dolarlık bir bağış yapar. Jimmy ise pizzacının nasıl daha ilgi çekici olacağı hakkında ona yönlendirmeler verir. Ve bu videonun sızıntısını yine eski çalışanı Dogpack atmıştır.
Now act a little surprised. Like be like really shocked with your mouth open.
MrBeast 10 dolar karşılığında
Adamı tabelada koyuyor.
Ne paramı ver amına koyayım.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Kanka siz ne yapıyorsunuz oğlum siz? Samimiyetini siktiklerim be amına koduklarım, siz ne konuşuyorsunuz?
Şey yalan.
Oğlum ne yapıyor bunlar? Dalga mı geçiyorsunuz? Ağzını aç falan bilmem ne. Oğlum iyilik yapıyorum bari, yaptığın iyilikte adamın tepkisini... Abi bunu thumbnail yapacağız, biraz ağzını aç demeseydin ya bari ya.
Bunun evet evet. Memesleri vardı, gerçekten yapıyormuş kanka.
istediğiniz fotoğrafı Ay'a gönderiyorum etkinliğinde ise on binlerce kişi katılmıştır. Peki ya sonrasında ne mi oldu? Roket kalkış esnasında patlar ve yine eski çalışanı Dogpack'e göre Jimmy hiç kimseye para iadesinde bulunmamıştır. Tüm bunları öğrendiğinize göre ikiye ayrılacağınız kısma hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Jack Beadle,
Burası en önemli kısım abi. Buradan bahsediyorlar. Buradan bahsediyorlar bakalım.
Dogpack kanalında MrBeast tarafından uğradığı travmaları tek tek anlatır.
Burada kafamız karışacak.
MrBeast'in hapishanede hayatta kaldığınız her gün için 10.000 dolar videosu aslında Jake ile planlanmıştı. Ekranda gördüğünüz bu adamla değil. Jake bu videoyu yapar ama hiçbir zaman yayınlanmaz. Nedeni ise video esnasında işler Jack için iyi gitmez. Jack, MrBeast ekibi tarafından daha iyi mimikler verebilmesi ve eğlenceli olabilmesi için zorlanır. Aynı zamanda hapishanede kaldığı süre boyunca ışıklar bir kere dahi kapanmaz ve bozuk bir buzdolabı yüzünden 7/24 rahatsız edici seslere kaldığından da bahseder. Zaman kavramını yitirmeye ve mental sağlığını kaybetmeye başlamasına rağmen kimse bana yardım etmedi der ve ağlamaya başlar. Bu tarz bir ortamda kalmanın zor olabileceğini herkes tahmin ediyor olsa da kimse Jack'i başta bu yarışmaya katılması için zorlamadı ve 30 gün kalabilseydi eğer insanların yıllarca çalışarak kazanamadığı 300 bin dolar para kazanacaktı.
Jack ise sadece 10 gün kalabildiği için her ne kadar video yayınlanmamış olsa da 100 bin dolar kazandığını söyler. Tam da burada insanlar ikiye ayrılıyor. Evet, kaldığın ortam inanılmaz zordu ama yine de sadece 10 gün içerisinde 100 bin dolar veya biraz daha kalabilseydin bunun 3 katını kazanabilecektin diyorlar.
Bu ne amına koyayım ya?
Diğer bir kısım ise MrBeast ve ekibinin bu
Oğlum bir şey söyleyeyim mi Ejder? Sen burada bir şey söyleyeyim mi? Ömrünün sonuna kadar durabilirsin. Bilgisayar var orada.
Olabilir.
Muhtemelen abi ben de kalırım da normal
Mod yapabileceğim mi?
Bir şey diyeyim mi ama? Hani bilgisayardan eğlendiğini
istediğimiz sabahtan akşama kadar Escape the Backroom speedrun yaparız, ne olacak?
Kanka.
tamam bilgisayardan eğlendiğini anlayıp onun bilgisayarı da alabilirler.
Evet. Evet, öyle şeyler yapabilir. Evet, bu bilgisayarı senden alıyorum ve bunun karşılığında 10.000 lira vereceğim.
yarışmacı
Kabul etmem önemli değil.
Kanka.
Çünkü bu kısmı kestim, orospu çocuğu falan yapacak bana.
Kanka Mr. Beast gerçekten şu an gözümde devasa bir iblise dönüşüyor ya. Şu adamın videolarını izledikçe korkmaya başladım adamdan.
için sağladığı koşullar insan dışıydı. Jack aynı zamanda ilave eder. Her ne kadar video yayınlanmamış olsa da MrBeast bana zorla kamera karşısında senin sayende artık üniversite borcumu ödeyebileceğim cümlesini zorla söylettiğini söyler. Jack'in ekranda gösterdiği bu kanıt ise en korkunçuydu. Bu adam 1 ila 11 yaşındaki çocuklara cinsel istismardan dolayı hapis yatmıştır. Ve Jimmy bunu bilmesine rağmen yine de maske giydirerek bu
Lan Chris'i de zaten yanında tutuyordum. Bari keyif ola tanımadığını tutma. Be amına koydum. Yeter be oğlum be. Valla ya bu kadar kendini bana bu kadar sevdirmişken, bu kadar sana hayranken. Ulan helal olsun adam onca su açtı falan. Oğlum Afrika'daki açtığın o var ya su kuyuları sahte çıkarsa senin amına koymaya gelirim bak, çok net söylüyorum ha.
adamı videolarında
Oğlum bu kadar olma lan. Harbi kanka bu kadar olma ya.
oynatmıştır.
Daha da kötüsü ne biliyor musun? Biz ya bu hani bildiklerimiz belki de hani kim bilir kaç tane o çocuğun da haberi olmadığı ifşa yanında hani ne kötü şeyler var kanka.
Abi bu çok abartı değil mi ama ya?
Yani
Bu gerçekten çok rahatsız edici abi. Böyle adamın yani sosyal medyadaki o profilini bir düşün. Birkaç ay öncesine gidelim hep birlikte.
evet.
Oğlum adama hayrandık hepimiz ya. Adam çıktığında yüzümüz gülüyordu. Chat'tekiler adam daha videosunu sahnesini attığında bu abi Mr. Beast falan bilmem ne. Yok be sen de abartı. Siktir git lan bu chatten. Siktir lan. Amına koydum seni. Ben hani sikerim seni. Siktir git, kim izliyorsan izle.
Ya hadi ilk başta neyse tamam hani Chris Mris yaptı
Jack aynı zamanda ortaya enteresan bir
Evet.
yanında tutuyordu diyorduk da oğlum hani şimdi bunun artık şeyi kaçtı hani abartması yok yani bunun, şuna baksana kanka hani Chris olsa sadece şey dersin abi hadi onun ilgisi
Abi.
iddia daha atar.
yoktur falan filan ama yok, bambaşka seviye bu.
Eğer MrBeast'in ekibinde çalışıyorsan ve
Git, unutulacak değil mi bu da chat? Unutulacak değil mi?
Yok o kadar olmaz ya.
Bu da illa unutulur.
Bunu unutacaklar ya.
siyahiysen her zaman beyazlara göre daha az maaş alırsın veya daha zor terfi alırsın. Ortada çok fazla iddia var. Bazı konularla MrBeast'e kesinlikle katılmıyorum. Bazı konularda da Jack'e katılmıyorum. Her gün yeni bir video geliyor. Dolayısıyla MrBeast'in bu konularda kendini nasıl savunacağını veya ne dediğini görmek de önemli. Videoyu buraya kadar izlediysen keyif almışsındır. Lütfen beğenmeyi ve düşünceni yorumlara yazmayı unutma.
Demeyecek ki Shadowban atıyorlar
Eğer
Bence de
herkese, hiçbir şey demeyecek.
hala abone değilsen de yine olmayı unutma.
hiçbir şey demeyecek ve video atmaya devam edecek.
Bir sonraki videolarda
Zaman içinde unutulacak bu.
Abi çünkü YouTube onu koruyor kanka, koruyor koruyor. YouTube şu an elindeki en büyük markasını kollarıyla birlikte açmış, dört yandan koruyor kanka. Jagerman video atmış. Oha.
Hadi.
Bayağıdır atmazdı o eleman.
Baya baya.
Attı mı 40 yılın başında bir de atar mı? Attı mı da sağlam atar ha. Dur hemen izleyelim. Heh böyle işte, böyle videolardan verelim, bugün IRL ilan edelim.
E, ekran.
Reis bir videoda Türk yarışmacı açacağım. Reis bir videoda Türk yarışmacı katıldı zaten aynısını diyor.
Ha, okey.
O ne diyor? Var mı onun videosu da?
Aa, şey değil mi o? Bütün ülkeleri yapıyorum mevzusu.
Evet o video.
Oğlum ben bir de MrBeast olmak istiyordum.